Bin basar Datça'daki değil mi ya?
Abicim beni bir bırak!
Yapmaya çalışıyorum. Biraz yakına gelin. Usta aradı sabahın köründe. Ben de başka biri sandım. İki kere aradı. İkincide artık uyandım. Mesaj attım sonra adama. Uyuyorum diye. <laughs> Ama böyle tanıdık biri sandım. Uyuyorum yazdım. Sonra geri mesajı sildim. Sonra aradım, dedim pardon abi.
Abim, cansın abim. Kral abim.
Kusura bakma. <laughs> Ay pardon.
Tövbe ediyorum, tövbe.
Benim rutin bu. Gel buraya otur. Git eve yat. Kalk yemek ye. Geri git yat. <laughs> İyileşirsem havuza girerim. Daha da iyileşirsem denize de giderim.